Takımın en komiği kim ya? İşine geldi mi konuşur.
Takımın en komiği.
Yani Deniz genelde çok konuşur. Sürekli hikayeler atıyor. Bıraksak yani hiç uyanmayabilir yani. Yükleniyor. Daniel'i diyeyim ya. Endao. Takımın en komiği kim ya? Bizim takımda. Adil'i söyleyeyim ya, doğru diyor. Ben olabilirim ya belki.
Uğurcan Yazgılı diyecektim ben de.
En dakik. Ciler mi olabilir ya? Morten diyeyim ya, Morten. Yani Deniz genelde çok konuşur. Deniz olabilir ya, her yerde konuştuğu için. Gençlerden söyleyeceğim ya, Utku biraz olabilir. Utku çok sessiz. En bonkör Adil. Kaluş diyebilirim ya, sürekli hikayeler atıyor. Endao seviyor da çok oynamıyor. Zorla oynatıyoruz bazen ama sever. Yasir tek bıraksak hiç uyanmayabilir yani. Mehmet olabilir ya, Mehmet Kaya. Buna birçok isim söyleyebilirim ya. Takımda çok fazla ekstra çalışan oyuncu olduğu için. Adil'in sertliği var ama antrenmanlarda daha dikkatli genelde. Onun için böyle arkadaşına da çok sert giren biri yok diyebilirim. Kimi söylesem? Yükleniyor. <laughs> Bilemiyorum ya. Morten eli düzgün çok yani. Ya Umut abi de olabilir. Ben zaten kendimi söylemem abi. Var. Adil oluyor genelde ya. Ama iddiaya girmiyor da genelde. Şunu şöyle yaparım, bunu böyle yaparım diyor yani. Geçen sene Beşiktaş'a attığım gol.
Ceza sahasına gönderdi. Sekti. Gol pozisyonu, gol! Konyaspor öne geçiyor.
dokuz kişiyle.